Merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosunda hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi buraya restoran yapacağız ve iç tasarımını da yapacağız. Ee, gibi olacak. Şimdi arkadaşlar şuradan e, hemen başlayacağız. Şu ilk öncelikle meşe ağacı tahtası bize lazım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet, yine oyunda şey oldu, tamam, düzeldi hemen. Şimdi arkadaşlar hop, yine aynı şey oldu. Olamaz. Değil mi? Tamam. Geçti. Ama kapı tamam varmış, kapı da varmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, buradan hemen bir çapa lazım. Şuradan bir ha, kürek lazım. Şuradan bir tane de kürek alalım. Şimdi arkadaşlar bu kürekle geliyorsunuz. Buradan bakın gördüğünüz gibi böyle oldu. Köylü yolları böyle yapılıyor. Ya bunun e, şeyi de var da. Ne oldu? Böyle oldu. Neyse tamamdır. Şunu bir düzeltelim oraya hemen. Ee, şey koyalım. Şimdi blok koyalım. Aa dur, çapayı aldım. Çapayı değiştirdim. Tamam. Bu yollara arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Tamam. Bu yolları çiçeklerle de süslemeyi düşünüyorum bu arada. Şöyle bir, iki, üç. Buradan da üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle iki, üç, bir, iki, üç. Şu evi geçmem lazım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Şuradan bir, iki, üç. Şuradan bir, iki, üç. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle gidelim. Şuradan gider işte şöyle yapacağız arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz başlayalım hemen. Ee, iki kapılı olmasını istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle iki kapılı yapacağım. Biraz güzel gözüksün. Çok da küçük olmasını istemiyorum. Şunu şöyle tamam. Hop, şöyle tamam. Devam ediyoruz.
Şuradan üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var arkadaşlar burada. Burada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yedi tane var arkadaşlar tam. E, o yüzden şurayı bir kırmamız gerekiyor. Ve tamam. Bu sefer tamam. Arkadaşlar burayı yaptık. Güzel. Tamam, ilk işimiz tamamlandı. Ee, şimdi kapıları e, şuradan meşe kapıyla yapacağım. Güzel bir restoran. beş yıldız, beş yıldızlı otel falan yapacağız arkadaşlar bu arada daha. Ama arkadaşlar bu restoranı e, şu camla yapacağım. Sabah e, değişik yapmıştık. Bunu bu kalın camla yapacağım. Bu daha güzel olur. Şöyle. Şuradan da iki tane gidiyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle böyle koyuyoruz. Evet, aynı şeyi buraya da yapacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bununla buradan bununla buradan ilerliyoruz. Şöyle birazdan sabah da yapacağım. Ee, şuraya arkadaşlar bununla yapacağız buraları. Şöyle. Şöyle tamam. Bu arada şunu da şuraya koyacakmışız. Onu gördüm orada. Hataya yer ya koymamamız lazım. Şöyle arkadaşlar bu arada e, bir sabah yapalım ya.
Ya da neyse şuradan. Gündüz time set day yapalım. Tamam. Şimdi bu şekilde duruyor şu anlık. Yani bu şu andaki hali bu. Peki devamı ne olacak? Hepimiz izleyip göreceğiz. Şunu kıralım. Şunu koyalım. Bunu da kırıp şunu koyalım. Oralara cam gerek yok. Şimdi bunun için arkadaşlar şöyle e, güzel bir desenli şeyle yapacağım. Desenli şunlarla yapacağım. Bunlarla mesela kuvars tuğla olabilir. E, kuvars bloğu olmaz. Sütun kuvars bloğu olabilir. Keskin kuvars bloğu ile yapalım arkadaşlar. O işimize yarar. Şöyle keskin kuvars bloğuyla. Bakın güzel bir e, dekor, güzel bir yer, şey geldi. Şimdi şöyle de bir şunu bir şuradan bir kaldıralım. Bunları kırdık. Şöyle koyalım. Tamam. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan e, bununla devam ettirmek istiyorum. Hatta dur. Aynısıyla devam ettirelim. Pürüzsüz kuvars bloğuyla. Şöyle. Tamam. Tamam. Öyle yapmışız. Ee, arkadaşlar şuradan bir e, merdiven koyacağım. Şöyle şöyle. Bura böyle olsun arkadaşlar. Şu bir dakika. Şuraları da bir kırabilirim. Oraları da cam koyabilirim. Güzel olur. Camımızı alalım şunun yerine. Şimdi arkadaşlar buradan e, hayvanların çıkmasını engellememiz lazım. Neden engellememiz lazım? Eğer girerse öldürmek istemiyorum.
Yani öldürmek istemiyorum, o yüzden çıkması lazım. Ay, git, girmemesi lazım. Şunları hemen bir dakika. Şuradan atlayabiliyorlar. Bakın arkadaşlar, ben bile atlayabiliyorum oradan. Yani ben atlayabiliyorsam onlar da atlıyor. Ay düştük. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Tamam. Burayı e, hemen yeri keskin kuvars bloğu ile yapacağım. Hızlıca. Şöyle arkadaşlar burayı bir e, ben durdurayım. Arkadaşlar hemen ben döşedim gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor. Desenleri güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan yapıyoruz. Düzeni bozmadığımız halde şunu şuradan e, şeyi devam ettirmemiz lazım. Şuradan şunu değiştirelim. Tabii ki de tablo e, işimize yarayabilir. Ancak tablo kullanmak istemiyorum. Burada e, yakında buraya saray yaparız arkadaşlar. Orada kullanırız. Hop. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yaptım. Onu hatırladım. Yine işleri batırdım. Neyse. Şimdi şuradan. Tamam arkadaşlar, burayı tamamladığımıza göre e, yapacağımız iş buraya hemen iki dakikada bir çatı hazırlamak. Bunu keskin kuvars bloğuyla yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel gözüküyor keskin kuvars bloğu. Şöyle. Şimdi bunu e, bizim evdeki gibi yapacağım. Ama e, üstünü yine aynı boyayla kapatmayı düşünüyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Bir ev yaparız. Şıklığından geçilmez. Bir adam bakarız, yakışıklılığından geçilmez. <laughs> Değişik bir laf uydurdum. Geceye karşı ev yaparken, gerçi şu anda sabah ama son, e, koyunlar gelirken evimi basmaya, zombiler yerine koyunlar. Çünkü şu anda yaratıcı moddayız. Zombiler olsa da bir şey yapamaz da zaten. Ay. Bunu arkadaşlar burayı e, şununla yapacağım ya. Aynısı gibi dursun. Arkadaşlar ben bunu yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar bitirdim orayı hemen. Video kaydı geri açtım. Hemen şurada ışıklandırmamızı yapalım bir de. Şu camla artık işimiz kalmadı. Şunu böyle. Şunu şuradan bir çekelim. Tamam. Sonra şuraya koyalım. Sonra şuraya ve buraya koyalım. Şuralara. Tamam. Şuradan şuraya bakalım, bir iki üç tane. Tamam. Tamam, şöyle oldu. Tamam, çok güzel. Hı. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Ee, şimdi şuradan arkadaşlar şeyimizi alıyoruz. Ee, chatimizi alıyoruz. Sonra buradan e, basamaklar alacağız. E, kuvars basamağı e, iyi olur. Ancak meşe ağacı basamağı daha iyi mi olur sanki? Evet. Onu kullanalım. Basamak yapmak daha iyi gelir. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şuraları bir kapatacağız. Buralardan kasiyer, kasiyer yerleri.
Arkadaşlar burası e, kasiyerlerin oturduğu yer. Tamam. Şimdi bir de arkadaşlar burada e, bir şeyi unutmayalım. Koyu meşe tuzak kapısı. Bir dakika şuradan basamak alalım tekrardan. Böyle geçiyor. Şunu. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde iyi arkadaşlar. Ah, buradan da geçilmiyor ki böyle. Tam bunu çek. Kalsın böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle buraya arkadaşlar bir tane e, simya standı koymamız gerekiyor. Bu arada on yedi dakika olmuş. Bu da bayağı uzun bir video oluyor. Şu simya standını bir bulalım. Geliyorum arkadaşlar. Hatta şu end çubuğunu da almayı unutmayalım. Bu lazım. Tamam, simya standını buldum arkadaşlar. Şöyle. Bunları içecekler gibi düşünün arkadaşlar yani. Tamam, gördüğünüz gibi bunları içecekler gibi düşüneceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, şuralar e, böyle şuralar şey olsun. Tekliler, tekliler buralar. Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Ya da yok, tamam. Normalde yapabilirim. Ama baksanıza şöyle daha güzel olmadı mı? Tamam, neyse ya, şöyle yapalım. Ay.
Şimdi bakalım. Böyle geliyoruz. Hemen burada arkadaşlar bardağımız burada görünsün. Ama tabii ki de buraya end çubuğunu bir koyacağız. Da dur bir dakika, bunu tam koyamıyorduk değil mi? Şöyle yapacağım. Tamam. Bu böyle dursun arkadaşlar. Şöyle bir durduralım. Arkadaşlar devam edelim. Tam tamına on dokuz dakika oldu bu arada. Şunu şöyle koyalım. Üstüne de sadece şunu koyalım. Bunu. Neden koyamıyorum? Dedim de tamam. Galiba şunu şöyle yaparsam yapabilirim. Tamam. Yapamıyorum arkadaşlar. Şunu koyamıyorum. Gördüğünüz gibi havaya gidiyor. Neyse tamam, bu boş dursun böyle. Heh, tamam. Bunu böyle koyalım. Tamam. Gördüğünüz gibi bu böyle bir masa oldu. Aile masası da yapacağız. Sonra arkadaşlar şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Dur bir dakika. Şöyle. Sonra da şöyle yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu da bir bir aile e, masamız. Dur bir dakika. Tamam. Şunları şöyle. Ee, şöyle tamam. Bunu bu sefer koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz hala. Arkadaşlar bunu bir türlü koyamıyoruz arkadaşlar. Neyse, restoran işte böyle. Güzel bir restoran yapıyorum. Şimdi
Gazın mı var? Kork yap burada. Efe! Hadi hadi.
arkadaşlar devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi burada iki tane tekli masamız, burada da iki tane aile masamız olacak.
Ben midem bulanınca ben kakamı yapamıyorum ya. Çişimi, çişimi de yapamıyorum. Çişim geliyor. Kakam geliyor, yapamıyorum.
Buradan
Kusuma, kusa, bazen de tuvalete geliyor. Kusacağım, kusamıyorum.
şöyle arkadaşlar. Hemen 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 koyalım.
Video izleyeceğim.
Hop Allah. Bir anda tablet elimden düştü.
Video izleyeceğim, tuvaletim geliyor. Minecraft oynayacağım.
Bunu arkadaşlar biraz daha fazla kişili yapmaya çalışacağım. Bir dakika ya, bunu yanlış yaptık.
Bu ne ya?
Tamam, şimdi anladım. Yanlış yaptık bunu. Şimdi fark ettim onu arkadaşlar.
Sorma aşkım, neymiş bu ya?
Bu böyle olmayacak.
Neymiş ya?
Böyle değil. Şöyle olacak. Yanlış mı koyduk yine ya? Evet, yine yanlış oldu.
Evet, on beş. İki, üç, dört, beş, altı, altı, bu altı, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört, beş,
Bir dakika arkadaşlar, diğerine bakacağım. Ay.
dokuz, on,
Ha tamam, diğerinde de aynıymış. Tamam tamam, sorun değil.
on beş, on altı, on sekiz, on dokuz,
Neyse.
yirmi bir,
Şöyle.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Tamam. Bu da böyle.
yirmi dört,
Ee, bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yanlış yaptım bu arada.
yirmi beş, yirmi altı,
Burada gelip bunun üstüne çıkacağız. Da ben çıkamıyorum. Ha. Tamam. Bunun üstüne çıkıyoruz. Burada şey içecektik. Tamam, ben bunu yanlış yaptım.
yirmi iki, otuz,
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle yap diyorum.
Yine yaptım. Tamam, yine tekrardan yaptık bunu da. Az önce yanlış yaptık. Bu sefer doğru yaptık. Ve arkadaşlar bitti. Burada restoranımızda yaptık arkadaşlar. İkinci e, binamızda bitti derken bu arada bunu fark etmedim değil. Bunu hemen şöyle yapacağım. Hı. Bitti arkadaşlar sonunda. Yani çok güzel oldu ve bu videoyu burada da bitirelim diyeceğim. Görü Görüşürüz.